Mikroelektronik dersi vize ödevi. Projemiz 16 PIC 16F 628A ile 0-99 ileri geri sayıcı. Ben Mert Güler. Projemiz şu şekilde. İki butondan, iki dirençten, bir PIC'ten, bir dekoderden, iki digit display'den ve 7 tane 8 tane dirençten oluşuyor. Tabi gerçek uygulamada daha farklı yönleri var projenin. Mesela display gerçek uygulamada transistör olmadan sürülmüyor. Burada dis 1 ve dis 2 bacakları var PIC'ten çıkan ve display'e giren. Bu iki yol arasında transistör bulunması gerekiyor. Aynı şekilde 74LS48 sayıcımız 4 girişli 8 çıkışlı. Her bir led için, yani bildiğimiz üzere bir segment içerisinde 8 tane led var. 8 led için 8 bacak. 4 girişli 8 çıkışlı bir dekoderimiz var. Gerçek hayatta aynı şekilde tabii şematik gösterimde görülmese de VSS ve VCC bacaklarımız var. VCC artı 5 volta, VSS bacağımız ise toprağa gidiyor. 17 ve 18 numaralı bacaklarımız butonlardan gelen bilgiyi, datayı giriş olarak alınıyor. Ve 1 ve 2 numaralı bacaklarımız ise display'e çıkış olarak gidiyor. Burada artı 5 volt gözüküyor fakat gerçek hayatta 5 voltluk bir pil olmadığı için burada ayrıyeten regülatör devremiz olacak. İki kondansatör ve 7805 model bir regülatörle dizayn edilen bir devre olacak burada ve 9 voltluk girişten 5 voltluk çıkış alacağız. Aynı şekilde burada iki direnç var butona bağlı. PIC'imizin içerisine giriyoruz ve program file kısmından daha önce yazdığımız assembly kodlarıyla, tabii ki MATLAB IDE programında assembly kodlarıyla yazdığımız ve hex dosyasına dönüştürdüğümüz segment 099 hex uzantılı dosyayı simülasyonda, Proteus programının simülasyonunda içine atıyoruz. OK dedikten sonra simülasyonu başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi ışıkları yandı. 2 digit. Bastığımız zaman arttırmaya başlıyor. Bu şekilde arttırıyor ve aynı şekilde şu butona bastığımız zamansa geri saymaya başlıyor. Ve en son 00'dan sonra bir geriye daha basıldığı zaman 99 sayısına geliyor. 99 sayısından da bir ileriye basıldığı zaman 0'a tekrar dönüyor, 00 sayısına. Projemiz bu şekilde. Anlatacaklarım bu kadar.
Devrede kullanılan malzemeler 2 digit ortak katot display ve bu ortak katot display'imizi süren şu tam orta bölgede bulunan 74LS48 dekoder ve pikimiz. Arka tarafta ileri ve geri sayan iki tane butonumuz var.
Daha sonra displaylerimizi sürmeye yarayan 2 adet BD139 NPN transistörlerimiz var. Şu anda devrenin çalışmasını göreceğiz. Görüldüğü gibi ileri sayıyor her basışta. Diğer butonla da geriye sayarak devremizi tamamlamış oluyoruz. 9 voltluk pilimiz regülatörle 7805 regülatör ve 2 kondansatörle beraber 5 volta düşürülüyor pik için. Projemizin baskı devresi bu şekilde. 2 digit ortak katot display, 74LS48 dekoderimiz, PIC 16F628A model. 2 adet BD140 transistörümüz var sağ alt köşede. 220 ohmluk yaklaşık olarak display'e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet 8 LED için 8 tane LED için 8 tane direnç giriyor. Transistörlerimiz display'imizi sürüyor. Aynı şekilde transistöre giren 220 ohmluk 2 adet direnç daha var. Burada 2 adet butonumuz var, iki bacaklı. Burada voltaj regülatörümüz ve kondansatörlerimiz var. Ki 9 voltluk pilimizi pik için 5 volta düşürebilmek için. Kondansatörler 25 volt 1000 mikrofarad. Devremizin yolları arkadaki gibi. Bu şema Eagle'la çizildi. Birkaç yol unutulduğu için daha sonra baskı devresi yapıldıktan sonra tellerle yeni yollar oluşturuldu. Şimdi projemizin çalışıp çalışmadığını deneyelim. Evet, 9 voltluk bataryamızı taktığımızda display'imiz çalışıyor. Şimdi sayıp saymadığını kontrol edelim. Bu ileri sayıcı, bu geri sayıcı butonumuz. Göründüğü gibi 99'a kadar gidiyor. Aynı şekilde geri sayıcı butonuna bastığımız zaman da geriye sayıyor. Projemiz bu kadar.